Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'ı ağırlayalım. Cemal Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Özlem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Yurt içini konuşmadan dilerseniz Fed'den bıraktığımız yerden devam edelim sizinle de. İki farklı görüş getirdik. İki farklı Fed başkanından. Sizin görüşünüz hangi yönde?
Anladığımız kadarıyla aslında biz tabii biraz daha dışarıdan takip ediyoruz. Bir süre daha devam edecek gibi, yani faiz artım süreci en iyi ihtimalle de faizleri sabit bırakması düşünülebilir. Şimdi burada bizim yine izlediğimiz taraftan resimden şunu gördüğümüzü söyleyebilirim. Çin tarafında bir yavaşlama var. Emtia fiyatlarında görüyoruz. Bizim için yine yakından takip ettiğimiz demir çelik sektöründe örneğin Ekim vadeli Çin HRC yassı çelik fiyatları 518 dolarlarda. Bu ne demektir? Fiyatlar genel anlamda emtia tarafında yavaş büyümeyi fiyatlıyor. Yani sadece bu sektör için konuşmuyorum. İşte doğalgaz tarafında, diğer belli emtialarda bunu görüyoruz. O nedenle de Avrupa'yı da takip ediyoruz tabii. Bizim ihracat pazarımız. Orada da yine yavaşlık var. Ve örneğin Avrupa'da beyaz eşya satışları son 6 çeyrektir eksi gidiyor. Yani düşüş yönünde gidiyor. Pandemi sonrasında hızlı bir hareket olmuştu. Ondan sonra düşüşe geçmişti. Yani bütün cephelerde, uluslararası piyasalarda, ülkelerde, reel sektörde bir yavaşlama var. Tabii bu fiyatların gerilemesiyle birlikte özdeşleştiği zaman bizim yine dediğim gibi nacizane bakışımız şu: 2 çeyrek, 3 çeyrek daha bu sıkılaşma devam edebilir ama 2024'e kalmadan belki de artık yeter deyip yeniden faiz indirme süreci bile başlayabilir. Tabii ki bu süre içerisinde jeopolitik gelişmeler, Rusya'da, Ukrayna'daki gelişmeler ve diğer bölgelerdeki gelişmeler, Çin'deki toparlanma, bunların hepsi etkili olacaktır. Şimdilik biz ölçülü bir şekilde enflasyonun öncelik haline geldiğini görüyoruz zaten. İşte 4-5'lere geldi, 2'nin altına inmesi hedeftir ama dediğim gibi çok ekonomi çok sıkışmaya başlarsa orada da biraz rahatlama eğilimine gireceklerini açıkçası ve genel olarak da Fed'in de Avrupa Merkez Bankası'nın da veriyle hareket edeceğini düşünüyoruz ve ana varsayımımız bunlar üzerine diyebilirim. Bizim Türkiye ile ilgili ya da gelişmekte olan ülkeleri düşünürken de ana varsayımız ölçülü bir şekilde mevcut durumun devam edeceği ama 2024 yılı için biraz daha büyümeyi destekleme yönünde hareketler olacağı yönünde görüşümüz.
Borsa İstanbul'da ise tekrar eski rekor seviyelere gelindi. %2.8'lik bir yükseliş var şu an için BIST 100'de. Burada neler oluyor? Merkez Bankası toplantısından bu yana alsak yaşandıklarımızı borsanın üzerine nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii Erdoğan Bey, aslında genelde hareket seçimlerden sonra başladı. Yani 26 Mayıs tarihinden itibaren almak lazım. Çünkü o döneme kadar biraz böyle stresli bir bekleyiş vardı. Ama seçimlerden net bir sonuç çıktı. Ardından hızla kabine kuruldu. Ardından da özellikle ekonomi yönetimin tarafında işte görüşmelerin olduğu sinyali alındı. Peyderpey de olsa işte sıkılaştırma olabileceği yönünde sinyaller verildi. Şu ana kadar da açıkçası yani piyasada tartışıldı bu ama bu sürede de sıkılaştırma, yani daha önüm görülebilir bir noktaya doğru yeniden çevrildiğini görüyoruz ekonominin. Piyasada buna açıkçası prim veriyor. Burada tabii TL'nin değer kaybı var ama bu tedirgin olacak bir değer kaybı değil. Yani faiz artırım süreciyle birlikte işte gradual dedikleri peyderpey adım adım yapılacak uygulamalar ki daha sonra Merkez Bankası işte menkul kıymet tesisi hakkında da yeni bir şey ilk adımlarını açıkladı. Ve bu önümüzdeki dönem için Temmuz çok kritik. Hem jeopolitik konular hem bu arada Temmuz, Ağustos, Eylül diyelim 3 aylık süreç ama Temmuz'da çok kritik konular var. Ve Türkiye bu politikaları şeffaf bir şekilde uygulayacağını ifade etti. Dediğim gibi bir seçim belirsizliği de kalktı ortadan ve piyasa buna kredi veriyor. Seçimlerden sonra hemen kredi vermeye başladı. Sonra faiz kararından 2-3 gün önce biraz bunu geri aldı. Seçim faiz kararından sonra biraz beklentilerin altında kalıyor gibi görünse de yön olarak olumlu olduğu için kredi vermeye devam etti ve açıkçası bunun önü açık. Neden açık diyorum? Çünkü biz aylardır Türkiye piyasası %59 iskontolu diyoruz. İşte fiyat kazanç çarpanları 5, bankalarda 2.2. Ya bunu hep söylüyorduk ama ne katalizör olur da yükselir konusu gerçekten belirsizlik. Ve hala da tabii zaman zaman belirsizlik oluyor. Geçmiş dönemlerde işte para politikalarında zaman zaman böyle ani geçişler yaşandı ve bu yerli yabancı yatırımcıyı biraz travma etkisi yarattı. Tabii ki onun etkisiyle her zaman temkinli olunacaktır ama şu anda çok aksi bir hareket görmediğimiz sürece hem jeopolitik ortamda Türkiye'nin arkasında bir rüzgar olabilir, hem de para politikası işte mali politikalarıyla birlikte birleştirildiği takdirde tabii ki biraz da turizm sezonu da desteklerse, yani burada Siz de görüyorsunuz, hafta sonu bir olay olabiliyor ve bir anda bütün dengeleri değiştirebilecek bu riskler her zaman var. Bunlara açıkçası ölçemiyoruz ama normal şartlarda sorunuza belki uzun bir cevap gibi oldu ama şimdilik iyi yönde devam edeceğini düşünüyoruz. Tabii kura göre hareket etme var şu anda ve kurların nerede dengeleneceği, hangi dengeden işte doğrudan yatırımların gireceği onu bekliyoruz aslında. Yani bütün bu politikaları sonunda bir doğrudan yatırım girmesi gerekiyor. İşte Körfez ülkelerinden ya da diğer ülkelerden aslında bu beklenti içerisindeyiz de. İşte NATO zirvesi var, çok önemli, 11-12 İsveç oylanacak. Sonra bölgesel ilişkiler önemli olacak ama bizim genel anlamda biz yine ana stratejimiz temeli kuvvetli, mali kur hareketlerinden çok fazla sıkıntı çekmeyecek ki bu enflasyondur bu arada kurların çok yükselmesi ama bu sefer biraz daha iyi yönetilirse belli noktada denge sağlandıktan sonra belki enflasyon etkisi absorbe edilebilir. Nihai amaç çünkü kurlar hareket ediyor. Tabii ki Türkiye'nin üretim rekabet gücü artıyor ama bir taraftan da bazı dengelerde risk altına giriyor. Bütün bu resim içerisinde ama niyet belli bir şekilde sıkılaştırma ve dengeli gidiş olduğunu düşündüğümüzde bu süreç şeffaf bir şekilde devam edip ani manevralar olmadığı takdirde gerçekten de piyasamız bunu şey yapacak, iyi yönde algılamaya devam edecek. Şüpheli olan taraf hala çok ağırlıkta ama kurların belli bir seviyesinde şunu görebiliriz. Yani kurlar işte 26 dolar TL görüyoruz ya, bunu daha yukarıda görebiliriz ama atıyorum tamamen afaki 27, 28, 30 diyelim, değil mi? Bunlar çok telaffuz etmek istemediğimiz rakamlar ama bir rakamda öyle bir yatırımcı girebilir ki bir anda biz 20'leri de görebiliriz. Yani o arada da Merkez Bankası belki rezervlerini arttırmada fırsatı olabilir. Yani bunlar tabii ki birebir çok ölçebildiğimiz konular değil ama bunları artık söyleyebiliyoruz ve beni en çok rahatlatan şeyi söyleyeyim size. Gerçekten de ekonomiye şeyle esnek kura bağlılık. Bizim ülkemiz çok dinamik bir ülke ve ekonomisi de dinamik ama kurlar sabite bağlandığı noktada şey gibi, kırılacak bir kalem gibi çok sert, böyle yani esneklik olmadığı zaman birden kırılırsınız. Bunları hissediyorduk şirketler adına ki şirketlerimizin çoğu da borçlarını da çok azalttı. Yani şu anda şey anlamında söylüyorum, kur etkisi borsadaki şirketlere de eskisi kadar dramatik değil. Tabii ki bankacılık sektörü o biraz daha dengeli gidilmeli. Yani bu çok rahat bir süreç olmayacak. Ama genel anlamda kurları, esnek kurun hatırlatılması, işte bazı ölçülebilir politikalar olması, bunlar açıkçası ve buna bağlılığın altının çizilmesi Gerçekten de belki de çok böyle modların düştüğü belki 3-5 yıl vardı. Onun başlangıç yönde hareketini görüyoruz. Hele temkinli olan fonlarda Türkiye'yi biraz daha doğru yönde adımlar var havasına girdiği vakit gerçekten de değerlemeler bu noktalarda olmaz. Ama hep Demokles'in kılıcı gibi her dakika biz bunu tartarak gitmek durumundayız ve kısa ve uzun vadeli bakmamız gerekiyor. Ama Temmuz ayı, Ağustos ayı, Eylül ayı bize belki de gerçekten iyi sinyaller verecek. Beklenti açısından söylüyorum bunu bir de. Yani ekonomik açıdan tabii ki zor dönemler olacaktır ama yabancı yatırımcı ya da yerli yatırımların artması o zaman içerisinde gelecektir. Yeter ki güven şeyi olsun. Yoksa ekonomimiz şu ana kadar kötü gitmedi. Yani açıklar tabii ki artıyor. İç talep acayip yükselmişti. Bunlar dengelenecek ama en önemli şeyi bu, hep diyoruz ya %59 iskontolu ama aylardır söylüyoruz. Yani düşünün bir hisseyi %50-60 sürekli iskontolu olsun. Bunun kimseye faydası olmaz. Ama şimdi bunu düşünerek eğer ilerideki makro ölçülebilir noktaya geldiği vakit ki işte bazı varlık fonu varlıkların da bir kısmı satılabilir ya da likidite sağlanabilir. Bu tip şeyleri de kullanabiliyoruz şu anda çünkü bir hükümet var. Bu hükümet devam ediyor ve seçim sonuçları ortadan artık çıktı bir engel olarak ve hesap verecek bir hükümet de var. Ve ona göre de yabancı içinde muhatap olacak bir şey var, kişi ya da kuruluşlar var. O nedenle bunları konuşabiliyoruz biraz ama dediğim gibi bu kolay olmayacak yine. Sadece şimdiki durumu biz sağlıklı şirketlerde hisse senedi yatırımı yapılabileceğini düşünüyoruz. Döviz konusunda yani dövize korunmak için yine hisse düşünülebilir ama bir miktar döviz bir süre gidecek ama dediğim gibi bunun kontrollü gitmesi önemli. İşlerin rayından çıkması gibi bir durum beklemediğimiz için de reel asetlere, reel varlıklara yatırım yapılacağını tabii ki kendinize hedge etme anlamında işte döviz açık pozisyonu taşımamanız gerektiğini genelde daha dengeli gidilmesi gerektiğini de yatırımcılarımıza söylüyoruz açıkçası.
Burada şunu sorayım, borsa için potansiyel var diyorsunuz ama diğer TL varlıklarla kıyaslandığı zaman acaba bu yıl önde olabilir mi? O potansiyel, yatırım araçları içerisindeki potansiyeli, rekabet gücü nasıl acaba?
Şimdi yatırım araçları dediğimiz zaman tabii neler oluyor? İşte tahvil vesaire. Orada biliyorsunuz oradaki tahvil getirileri falan çok düşüktü. Şimdi ya işte yabancı varlıklar oluyor, döviz bazlı olabiliyor, ya hisse tarafı olabilir, işte altın olabilir mi? Yani bunlar hepsi daha ne derler? Daha defansif özellikler her zaman olabilir. İşte döviz kısmı olabilir, işte eurobondlar olabilir kur hareketlerine karşı. Altın şey yapılabilir. Bu dengeli tarafınız her zaman olmalı. Yani bir tarafta aşağı doğru riskler çünkü tamamen ortadan kalkmadı. Buna kısmı olabilir ama yine şu ortamda özellikle esnek kur olmasa çok daha temkinli olmayı tercih edebilirim. Çünkü ederdim. Çünkü bir anda şok yediği zaman bütün sektörler çok kötü etkilenirdi. Ama şimdi yine temkinli varlık sınıfları olabilir. İşte ama faiz tarafı işte mevduat bağlanabilir mi? İşte biraz o tarafta bir hareket olabilir. Diyorum ya, tahvil henüz daha belli noktada değil. Daha cazip hale gelebilir. Ve hisse senetleri belli bir noktada gittiği vakit o taraflara doğru park etme eğilimi olabilir ama şimdilik baktığımızda bir yıllık perspektifte baktığımızda yine hisse senedinde seçici hareketler, çünkü %50-60 potansiyel görürken işte faizlerde %35-40 görüyorsak ya da işte altında sınırlı bir hareket, bir koruma aracı olarak görüyorsak yine bir getiri yaratabileceğimiz alan bir tarafta menkul kıymet tarafında hisse tarafı oluyor. Dediğim gibi onun tabii ki volatilitesi çok yüksek ama diğer taraftakiler hep koruma maksatlı, buradaki alacağınız pozisyonları koruma maksatlı portföyde denge sağlamak için kullanılacak unsurlardır gibi görünüyor. Şimdi çok çok ters bir durumla karşılaşmadığımız sürece dediğim gibi güven kazanmak çok zor, vakit alıyor ama her geçen gün hızlı bir yönde, o yönde bir şey olduğunu görüyoruz ve bunu da heba edilmeyeceğini düşünüyoruz şu an için. Ama her seferinde sorgulanacaktır. Her faiz hareketi sorgulanacaktır. İşte her yabancı yatırımcı girip girmeyeceği sorgulanacaktır. Ama sanki daha yukarıya doğru kafayı çevirmişiz gibi görünüyor. Daha riskli varlıklarda da ölçülü de olsa daha fazla risk alınabilir gibi geliyor bize.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Cemal Bey yayınımıza katıldığınız için ve değerlendirmeleriniz için. İyi bayramlar dileyelim şimdiden.
Teşekkür ederim. Ben de sizlere iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere daha iyi günlerde. Hoşça kalın.
Evet, görüşmek üzere. Cemal Demirtaş bizimleydi. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı.